Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün yine ikinci videomu atıyorum. Bugün işte konumuz nasıl Build Battle'a girilir. Hemen arkadaşlar. Ben de kartına bakıyorum. B B on on altı nokta C O K E Y Build nokta com. Böyle yapmanız yeterli arkadaşlar. İsmi, istediğiniz ismi verebilirsiniz. Ben atıyorum. Tamam. Bekliyorsunuz. Aa, yanlışlık oldu. Bakın şurada bir tane Bakın şurada bir tane B var. Şunu iptal edelim. B B on altı nokta. Niye bu böyle yapıyor ya? Biz arkadaşlar birazdan devam edeceğiz. Ben deneyeyim. Eğer olursa iptal edip tekrar yapalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Oldu da burada kaldığımız için ben buraya yazdım. Jo O K. Ben tekrar edeyim de sonra yanlışlar oluyor. Evet, doğru. Yanımda da arkadaşım var. Bu ilt nokta com. Tamam. İlla isim koyacağız. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Ha, arkadaşımda dedim. Arkadaşımda oldu ama full diyor. Bende olmadı. Aynı internetteyiz. De şuna bir girelim. Yok, server full diyor. Nasıl full abi? Allah. Tamam arkadaşlar, yine de böyle yapabilirsiniz. İyi günler ve onlar.